Oyun canavarından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın 3. bölümündeyiz. Bugün sizlere ok ve yay nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce gerekli malzemelerimizi alalım. Çakmak taşı. Arkadaşlar ben yaratıcıda oynuyorum. Hayatta kalmada oynayan arkadaşlar için genellikle çakmak taşı zindanların yanlarındaki çakıllarda bulunuyor. Onu söyleyeyim. Ve çubuk. Çubuk zaten yapmasını herkes biliyor. Ve son olarak tüy. Tüyü de zaten tavuklar kestiğinizde çıkar. Arkadaşlar bir de çalışma masası alacağım. Tabii onu ben buradan hemen alıyorum. Hayatta kalmada oynayan arkadaşlar için 4 tane meşe tahtası, bir çalışma masası. Şöyle koyayım, sağ tık yapayım. Şimdi arkadaşlar bunları şu sırayla koyuyoruz. Gördüğünüz gibi ok çıktı. Arkadaşlar şimdi ise yay yapacağız. Yay için şimdi bir de bize ip lazım. İp. Şöyle alıyorum. Şöyle yapayım da. İlk önce ipleri şöyle alalım. Ha, arkadaşlar çubuğumuz nereye gitti ya? Çubuk. Allah Allah, çubuk niye gelmiyor? Tıklayamıyorum. Heh. Şöyle çubuğumuzda şöyle yapalım. Çubukları koyalım şöyle. İpler de şöyle koy. Gördüğünüz gibi yay çıktı şimdi de. Bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Şimdi sağ tıka bastığınızda geliyor. Sağ tıkı bıraktığınızda atıyor. Örneğin deneyelim. Sağ tık bırak. Gördüğünüz gibi işe yarıyor. Arkadaşlar size bir bilgi kazandırabildiysem çok mutlu olurum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.